Bebeğim. Gel bebeğim gel. Gel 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 gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel burada ye. Heh. Hı. Gel bebeğim sen de burada ye. Gel gel gel. Heh. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler kıtır kıtır. Bebekler. Hı. Tamam sen de gel. Gel. Gel buraya gel gel. Gel. Gel tamam gel. Gel burada ye gel. Heh. Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Yesin benim kızım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hı. Yesinler. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Hı, bebekler. Yesinler kıtır kıtır. Gelsin gelsin. Gelin hadi gelin gelin bakalım. Tamam gel. Gel. Heh. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Heh. Sen de burada ye. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Oh yavrular. Kıtır kıtır yesinler.